Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek beş farklı mutfak aletinin yerini alacak. beş dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak.
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Sağlığınızı önemsiyorsanız bize kulak verin. Olimpist İnteraktif Grill'in buğulama sistemli ızgarasıyla pişen etler kendi yağıyla beraber kızarmaz, üç boyutlu buhar sirkülasyonu sayesinde yayılan balık ve et kokusunu önler. Bu şekilde pişen etler vitamin ve öz suyunu kaybetmeden daha yumuşak, daha lezzetli ve sindirimi de kolay olur.
Çevirin diğer pişirme yüzeyini. İşte size şık bir tava.
Omletlerinizi, yemeklerinizi, kreplerinizi hazırlayın.
İşte Olimpist İnteraktif Grill'den lezzet dünyası.
Bazı bir tip ağrılar da epilepsiyle karışır. Bazı epilepsi dediğimiz SARA illa SARA hastası e, yere düşüp bayılmaz. Çok değişik epileptik türlerimiz var. Epilepsi de bir paroksismal bir hastalıktır. Migren tip de bir paroksismal hastalıktır. Bazen migren epilepsi gibi kendini gösterir. Bazen epilepsi migren gibi kendini gösterir. Bazen hasta nöbet geçirmeden, SARA nöbeti geçirmeden sırf ağrıyla kendini gösterir bu tarz rahatsızlıklarda. Onun için çok şiddetli anlam veremediğiniz zonklar tarzda çok şiddetli ağrınız varsa e, buna bazen şuur kaybı da veya şuur bulanıklığı da eşlik edebilir. Böyle bir tablolar varsa dediğim gibi nöroloji tarafından e, değerlendirilip e, ve ona göre tipini belirleyip sonra tedaviye başlanması gerekir. Bakın burada saydığım ağrı tipler çok çeşitlidir.
Hocam ben unuturum, özür dilerim.
Buyurun.
Peki, pekala bu hastalıklardan psikolojik sorun olur mu?
Kesinlikle olur. Tabii e, anksiyete, depresyon, panik bozukluklar, panik atak bunlar çoğu zaman gerilim tip baş ağrısına neden olur. Migren tip ağrılarda bu tarz e, rahatsızlıklar daha sık görülmektedir. Panik bozukluklar daha sıktır. Depresyon, anksiyete, huzursuzluk, tedirginlik daha sıktır. Tabii bunlar tek başına bile gerilim ağrıya neden olabilir. Çünkü gerilim ağrının altta yatan sebep e, psikolojik sorunlardır daha çok. E, onun için tedavi daha çok e, komplike tedavilerdir. Yani hem psikolojik yönden tedavi etmemiz gerekir, hem bundan bağımsız bir, farklı bir e, kat, e, Etken varsa, neden varsa ona göre tedavi etmemiz gerekir. Yani dikkat edin, bu kadar saydığım ağrı tiplerinde hiçbirinden biz ağrı kesiciden bahsetmiyoruz. İlk başta ağrının tipini belirliyoruz. Her ağrının tedavisi farklıdır. Gruplara göre, kategorilere göre değişik uygulamalar ve tedaviler e, bu, bu tür hastalarda planlanmaktadır. E, şu ana kadar e, baş ağrısının pek çok tipini e, konuştuk, bahsettik. E, yine ben e, birkaç e, tip daha e, söyleyeceğim size.
Tabii hocam, tabii hocam.
E, tabii bazen e, dikkat etmemiz gereken e, hususlar var, unutuyoruz. Bu ağrılardan birisi <clears throat> eğer göz bölgesinden veya şakak bölgesinden veya göz küresinin üst kısmından, şuralardan başlayan ağrımız varsa bu ağrı daha çok e, beyinden ziyade gözle bağlantılı olabilir. E, ne olabilir? Göz içi basınç artışına bağlı olarak, yani glokom dediğimiz ağrıya bağlı olarak e, bu tarz ağrıları çok şiddetli ağrı olarak e, görmekteyiz. Bu ağrılar daha çok göz küresi bölgesinde, daha çok üst kısmında e, ortaya çıkar. Göz genellikle e, hareketleri yavaştır, kızarıktır. E, görme keskinliğinde zaman zaman azalmalar olabilir. Eğer bu tarz belirti varsa e, tabii e, ilk etapta glokomdan, yani göz içi basınç artışından da şüphelenmemiz gerekebilir. E, nörolojiyle beraber tabii ki e, göz bölümünün de değerlendirmesinde fayda var. E, tabii bu kadar e, ağrılardan bahsettik. Erişkin tip e, insanlarda tabii biz bunları daha çok konuşuyoruz. Peki çocuklarda ağrı olmaz mı? Tabii ki çocuklarda da baş ağrısı olur. Ee, özellikle migren tip ağrı e, küçük yaştaki çocuklardan başlayıp ta e, genç ve erişkine kadar devam eder. Tabii çocukluk dönemi migren ağrıları e, erişkin tip migren ağrılarından biraz daha farklı gösterir. Daha hafif seyreder.
Farklı farklı yani.
Daha hafif seyreder. Tabii çocuklarda eğer migren varsa mutlaka kalıtımsaldır. Ee, en çok anneden e, miras kal, e, kalır bu tarz ağrılar. E, migren, çocuklardaki migren daha ziyade yine tek taraflıdır. E, ön tarafa daha çok lokalizedir. E, zonklayıcı tarzda ağrının şiddeti erişkinler gibi değil, daha hafif düzeyde derecede bir zonklar tarzı ağrıdan hastalar bahseder, çocuklar bahseder. E, eğer çok küçükse çocuk ağlayarak e, ağrısını yansıtır, beyan eder. Eğer konuşacak düzeyde bir çocuksa sürekli eliyle e, ağrılı olan kısmı gösterir. E, diğer migren özelliklerinde tabii ki bu çocuklarda çoğunu taşırlar. E, kusma pek sık görülen bir e, bulgu değil e, migren tip e, ağır çocuklarda migren tip baş ağrılarında. Bulantı olabilir, bulanık görme zaman zaman eşlik edebilir.
Ee, özellikle çalışırken, aktiviteyle oyun oynarken bu ağrıları daha çok görülür. Ee, zaman zaman yine uykudan bu çocuklar uyandırabilir. <clears throat> Eğer bu ağrılar, bu tarz ağrılar varsa tabii e, migrenin tipik özellikleri bu çocuklarda silik olduğu için e, aileler de şüpheye düşerler. E, tanı çok çok önemlidir burada. E, yapısal lezyonlardan e, ayırt etmemiz gerekir. E, tabii bu e, grup hastaları, yani çocuk yaş grubu e, baş ağrısı olan hastaları eğer migren şüphesi varsa dediğim gibi ya çocuk nörolojisi veyahut erişkin nöroloji doktorları tarafından bu çocuklar mutlaka e, detaylı bir şekilde değerlendirilmeleri gerekir.
Detaylı bir şekilde değerlendirmeleri gerekir.
Tabii e, ağrıların bir de kronik müzminleşmesinden bahsettik. Kronik tip baş ağrısı bu hem migrende olabilir. Çok detaylı olarak konuştuk migrendeki kronik ağrılardan. Gerilim tip ağrılar da kronikleşebilir. Veyahut süreyen, günlük süreyen baş ağrı tiplerimiz de var. Daha ziyade günlük yaşadığımız e, yaşam koşullarına bağlı olarak, stresli yaşam koşulları veyahut kapalı ortamda uzun süre bilgisayar başında çalışan insanlarda biz bunları daha kısa süreli olarak bir saat, iki saat, bazen dört saate kadar süren ama her gün e, devam eden, e, birkaç aydan beri var olan ağrılardır. Kronik e, günlük süreyen baş ağrılardır. Eğer bunlar tedavi edilme, edilmezse kronik süreyen baş ağrılar olarak o kategoriye girer. E, bunlar daha ziyade künt, zaman zaman zonklar tarzı olabilir. Genellikle bölge değiştirmez. E, aynı bölgede olabilir. Olur.
Tek bölgede olur.
Evet, tek bölgede olur. E, künt ağırlıklıdır. Bazen zonklar tarzdadır. E, hastalar genellikle bu tarz ağrılardan çok tedirgin olurlar. E, yani bu tip ağrılarımız gerilim tip baş ağrısı grubundadır. Mutlaka e, değerlendirmesi gerekir. E, bunlar dediğim gibi çok uzun süreli ağrılar değil. E, genellikle iki aydan beri, üç aydan beri olan ağrılardan bahsederler. Tabii e, diğer ağrı tiplerini eledikten sonra e, bu grup e, ağrılara da e, süreyen, günlük süreyen baş ağrısı olarak da değerlendirebiliriz. Diğer tipler de var. Yine bu gruptadır. E, isim vermek istemiyorum ama e, eğer <clears throat> üç saat, dört saatlik ağrılarımız varsa gece uykudan bunlar dediğim gibi pek uyandırmazlar. Günde birkaç kez tekrarlayabilirler. Bazen yarım saat, bazen bir saat, bazen iki saat olabilir. E, zaman zaman bazı tip ağrılar yer değiştirebilir. Ama uykudan uyandırma özellikleri yoktur. E, bunlar da dediğim gibi tedaviler mümkündür. E, nöroloji tarafından bunlar tespit edilip ona göre tedavi uygulanır. Tabii e, toplumda bahsettiğim gibi yedi kişiden bir kişi e, Türkiye'de migrenden yakınmaktadır. E, migren hastaların onda biri de kronik migrendir. Eğer E, gelişi güzel ve düzensiz ilaç kullanılırsa, ağrı kesici kullanılırsa bu oran daha da artmaktadır. Yani bu yüzde bir, yüzde iki ile yüzde dörde kadar da çıkabilir. Onun için e, lütfen ilaç kullanımınızda çok dikkat edin. Eğer kronik migren tablosu varsa, e, yani ilaç, aşırı ilaç kullanımına bağlı olmaksızın da kronik migren sürecini biz görebiliyoruz. Bu grup ilaçlarda, hastalarda eğer klasik e, medikal e, tıp, e, ilaç e, tedavisi bu hastalarda yeterli değilse ve bu, bu hastalar e, bir ayda dediğim gibi on beş gün ağrı yaşıyorlar, çekiyorlarsa ve on beş ağrıdan e, sekiz tanesi e, migren özelliği taşıyorsa kronik migrenler, e, bunlarda dediğim gibi en etkili tedavi şu anda e, yeni yöntem tedavimiz botoks tedavisidir. Botokstan çok iyi sonuç alıyoruz. E, botoksu estetik doktorlar, migrende botoks tedavisini estetik doktorlar değil, nöroloji doktorlar tarafından yapılmaktadır. Çünkü geniş e, bir alana e, biz bu uygulamayı yapıyoruz, belirli oranlarda yapıyoruz. E, daha ziyade bu estetik değil, tamamen e, medikal tedavidir. E, tabii bunların e, botoksta uygulama yine e, kürler halindedir. İki kür arasındaki süre üç aydır. Kesinlikle ayda bir botoks yapılmaz, yapılmamalıdır. üç ayda bir bunlar yapılır. Bazen ağrının durumuna göre altı aya bir, altı ayda bir de yapıl, yapılabilir. Ama ortalama üç kür ile beş kür arasında bu uygulama yapılır. Etkinliği hakikaten çok yüksektir. yüzde yetmiş yüzde seksene kadar ağrının şiddetinde ve sıklığında bir azalma söz konusudur. E, tabii sırf botoks yaparak e, biz tedaviyi sonlandırmıyoruz. Botoksla beraber zaman zaman ilaç tedavisi de gerekebilir. E, yaşam tarzının değişmesi e, olabilir. Eğer e, çok aşırı yoruluyorsa, çok aşırı bir gergin bir e, yaşam tarzı varsa mutlaka değiştirmesi gerekir veyahut biz e, diğer tedavi yöntemleriyle e, sağlamaya çalışıyoruz, e, kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Uyku düzeni olsun, beslenme düzeni düzeyi olsun, e, bunlara çok dikkat etmesi gerekir. E, fiziksel aktivite, e, egzersizler çok çok önemlidir. Kendisini yormamak kaydıyla e, her gün fiziksel aktivitede bulunması gerekir bu hastaların. Yani dengeli bir e, yaşam tarzı sürmeleri gerekir. E, migren hastası çok hassas bir hastadır. E, her şeyden etkilenebilen bir hastadır. Onun için yaşamlarına ve e, iş e, ortamlarına çok dikkat etmeleri gerekmektedir.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.